Benim iki bayrağım var. Biri ana, birisi kız. Benim iki bayrağım var. İkisinin de bağrında namusumdur ayla yıldız. Biri damarlarımda kan, biri alnımda aktır. Benim iki bayrağım var. Birisi gönül yarası, biri tükenmeyen aşktır. Biri yüreklerde sabır, biri yaştır kirpiklerde. Benim iki bayrağım var, gölgesi üstüme düşer. Biri Anamur'da gurup, biri Girne'de şafaktır. Benim iki bayrağım var. Biri yurdumun tapusu, biri kan bedelim, haktır. Biri dudaklarımda dua, biri gözlerde amindir. Benim iki bayrağım var. Biri güneş gibi sıcak, biri ay gibi serindir.
Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim.